Çocuklar merhaba, yirmi birinci testte karşınızdayım. Birinci sorudan başlıyorum. Yukarıda açıklaması verilen deyim hangisidir? Bir kimseye çok saygı ve sevgi göstermek. Etekleri zil çalmak değil, bunu öğretmiştim. Kulak misafiri olmak, hayır. El üstünde tutmak, değil mi? Ona saygı ve sevgi göstermek. Bir kimseyi el üstünde tutmak. Geç, geçtim ikiye. Yukarıdaki deyimde boşluğa hangi sözcük gelir? Burnunun nokta nokta gitmek. Burnunun dikine gitmek. T. Geçiyorum üçe. Bir kimseye kötü bir şey söylemek anlamına gelen deyim için yukarıdaki boşluğa hangi duyu organı gelmelidir? Şimdi hepsini deneyebiliriz. İşte göz uzatmak olmaz, burun uzatmak olmaz, dil uzatmak, kötü bir şey söylemek, iftira olabilir, kötü bir kelime olabilir, değil mi? Dil uzatmak olacaktı. Geçelim dörde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmıştır? Bakalım, babam beni parka götürdü. Hayır, burada düz bir cümle var. Ağaçtan düşünce çok ağladım. Hayır. C'ye bakalım. Yemekleri görünce karnımın zil çaldığını fark ettim. Yani çok acıktığını fark etmiş, değil mi? Karnının zil çaldığını. Normalde karnımızda zil çalmaz ama mecazi kullanım var burada. Çok acıktığını ifade ediyor. Cevabımız Ceyhan'ın C'si. Geçelim beşe. Yukarıdaki deyimlerle anlamları eşleştirdiğimizde hangi şekil ortaya çıkar? Hemen eşleştirelim. Ödü kopma, çok korkmak, sır küpü olmak, sırrı saklayabilenlere denir. Kafa ütülemek, gereksiz konuşmak, değil mi? Hangi şekil oluyor? Alacanın ağası oluyor çocuklar. Geçelim altıya. Burnunda tütmek deyiminin açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? İşte oğlum, kızım burnunda tütüyor. Yani onları çok özledim anlamında kullanılan bir deyim. Cevabımız Bursa'nın B'si olacaktı. Geçelim yediye. üç tane beş ifadesinin tekrarlı toplama işlemi şeklinde gösterimi hangisidir? üç tane beş olacak çocuklar. Bakalım bir, iki, üç tane beş var burada. Kolay bir soruydu. Yani açıklaması, çözümlemesi üç çarpı beş olarak da gösterilebiliyor. üç kere beş anlamında oluyor. Geçelim sekize. Yukarıdaki şeklin çarpma işlemi şeklinde yazımı hangisidir? Burada ikişer tane arılar var. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Yani dört tane iki var değil mi? dört tane iki var. Yani dört çarpı iki olması lazım. Cevabımız Bursa'nın B'si. Bazıları A yapmış ama burada ikişer arı var ve dört tane. Tamam mı? Okunuşu şöyle. dört tane iki. Tamam. Geçiyorum dokuza. Yukarıdaki tekrarlı toplama işlemlerini ifade eden çarpma işlemleriyle eşleştirdiğimizde hangi şekil ortaya çıkar?
bir, iki, üç tane beş var. Yani üç çarpı beş olacak. Şununla eşleştirdim. Burada bir, iki, üç, dört tane yedi var. dört çarpı yedi olacak. Yani bununla eşleştirdim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane dört var. Yani beş çarpı dört olacak. O da böyle. Yani şeklimiz hangi şıkka tekabül ediyor? Alacanın A'sına tekabül ediyor. Geçiyorum ona. Yukarıdaki çarpma işleminin toplama işlemi olarak ifadesi hangisidir? sekiz tane üç. Yani sekiz tane üç toplanmış olacak. Tamam mı çocuklar? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üç var burada. Cevabımız Ceyhan'ın C'si. Yandaki tabloda işaretlenen alanların çarpma işlemi olarak gösterimi hangisidir? Şimdi çocuklar bir, iki, üç, üç çarpı bir, iki, üç, dört. üç çarpı dört olacak. Hiç bilmeseniz bile bu boyalı alanları sayarsınız. Aşağıdaki şıklarla karşılaştırırsınız. Yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on iki tane boyalı alan var. Hangisi on ikiye eşittir? Bakalım üç çarpı üç dokuzdur. Bu değil. dört çarpı dört on altıdır. Bu da değil. üç çarpı dört on ikidir. Cevabımız budur. Hiç bilmeseniz bile benim dediğim yöntemle de yapabilirdiniz. Ha, yaparsanız da şurada üç kare var. üç birim. Burada dört birim var. üç çarpı dört olarak da kolaylıkla yapabilirdiniz. Kolay bir soruydu. Geçelim son soruya. on ikinci soru. Yukarıdaki ulaşım araçlarından kaç tanesi karayolunda hareket eder? Kamyon karayolu, motosiklet karayolu, bisiklet karayolu. Burada bir gemi diyebiliriz. Bu deniz yoludur çocuklar. Bu olmaz. Yani üç tanesi karayolunda hareket ederdi. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.